Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk Minecraft videomu çekiyorum. Madende elmas bulmaya çalışacağım. Şu en alttan kırayım. Belki en azından tüm ağaç düşer. Lah. Ya of. Ben de şuradaki görevlere uydum. Ben salak mıyım o görevlere uyacağım? Aslında bir yerde değilim. Bazı yerlerde öyle değilim. Şu an mouse çıkardım oradan. Odun kasıyorum. Baltam yok ya. Şuradan ağaçlardan falan balta yapaydık. Boyum yetişmiyor lan. Artık boyum yetişmiyor. Seninle kırarım. Tamam. Evet, şuna bas. Tık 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 tık. Çok iyi. Şöyle bir crafting table yapalım. Şunu bir de şunu da ikiye alalım. Kendimizi üçe... Allah Allah, tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Ana elma. Yemiyorum. Aç değilim. Ya canım istemiyor ya. Okuyorum ben ya. At bunu gitsin. Geri gelme ha. Arkadaşlar sürümümü merak ediyorsanız 1.16.5 görünüyordur ama şuradan görünüyor olabilir. 1.16.5 yazıyor orada. Ben de göremiyorum. Ben de küçük ekran oynuyorum. Ben de şöyle küçük kara ekran yaptım. O modda video çekiyorum şu an. Hani o yüzden ben de tam göremiyorum ama sürümü zaten kendim seçtim. Gel sana azıcık gelelim. Oh oh oh. Tövbe bismillah. O Ramazan ayındayız ya. Daha Ramazan ayındayız. Arkadaşlar yani bugün atmış olduğum videoyu beğenmişsiniz. Bugün mü dün mü ne yaptım? Dün attım diye hatırlıyorum. Aynen dün attım. 10 gibi 10 civarlarında atmıştım. Bir tane arkadaşımız bana yorum olarak şey yazmış. Adı neydi? Adını söylememe gerek yok, isterseniz son videolardan bulabilirsiniz. Rogol'un 4. bölümünün altına yazmış. Beni Discord'una Left 4 Dead 2 falan çekeriz demiş. Ben de tabii ki olur dedim. Zaten yalnız çekiyorum. <laughs> Hiç arkadaşım yok. Şaka şaka var.
Sizlerseniz benim arkadaşım. O 17 kişiye çok teşekkür ediyorum bana abone. Ve Brawl Stars videomuz 14 saatte 7 4 like almış. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben bunu hiç beklemiyordum. Sizden asla beklemezdim. Çünkü aslında ben ki zaten yan hesaplarımdan kendime abone falan oluyorum. Yan hesaplarım 5 tane 6 tane var. Hepsinden aboneyim kendime. Hani kendime teşekkür ediyorum desem. <laughs> Kafa atarak daha hızlı kırın arkadaşlar. Bro. Şimdi biz şunları da bir yapalım. Bam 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 bam. Bir stack olur bunlardan herhalde ya. Aynen oldu zaten. Bayağı oldu. Şunu da alalım. 32 tane daha oldu. 52 tane. Bize yeter bu. Bir tane ev yapabiliriz. Bunu isterseniz bir seriye çevirelim. Çünkü Rogul serisi çok uzun olacak. Ana ne oldu buna? Ne oldu ya? Şunları cam yaparız en azından. Şurayı kazıyorum. Burayı komple ev yapacağım diyeceğim de buraya ev yapılmaz abi. Şurayı ben bir güzelce oradaki kim? Dur göremedim. Yakınlaştırma tuşunu bulamadım. Ben niye kürek yapmıyorum? Geri zekalı gibi uğraş. Dur bari şunu koyayım şuraya. Zaten buraya koymayı planlıyorum. Şöyle bir kürek yapalım. Salak gibi niye öyle uğraşıyoruz ya? Şöyle. Bir de şunu yapalım. Arkadaşlar size bir taktik vermek istiyorum. Taş balta yapıp ya da isterseniz kendinize şey de yapabilirsiniz. Demir, eğer demir bulursanız bakın arkadaşlar. Şöyle zıplayıp bam diye vurduğunuzda baltayla çok can götürüyormuş. Ben birkaç kere vurduğumda bir insan öldürmüştü oyunda. Bir ara denemiştim arkadaşlarımla oynarken. İsterseniz bir ara arkadaşlarımla da çekebiliriz bu şey. İkinci bölümünü eğer 3 like gelirse çekeriz. Niye çekmeyelim? Şunlar bu arada 10 like falan. Ne oluyor lan bana? Lan? Ha bunlara da yiyorum.
Şş, karakter oğlum kendine gel lan. Kendimi sopayla vurarım. Pıt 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 pıt. Like atın arkadaşlar. Like ya. Like like like. Like atın arkadaşlar. Bu videoya bir 5 like almamız yok mu? Yani 5 like alırsak gerçekten sevinirim ama ben böyle abartılı like'lar falan almayı sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar like para getirmiyor. Zaten para getirse ben para kazanamam ki. Abi kürek kırılmak üzere bu arada, her şey şu zemine komple yetmeyecek. Büyük ihtimalle elle katacağız. Ya Allah arkadaşlar, bu bana hak mı ya? Bu bana hak değil. Haksızlık. Büyük ihtimalle game mode'a geçip kendime yatak alacağım. Bu arada zorluk da kolaydı bu arada. Aha hay içine. Abi gel senden yürek yapacağız. İkinci yüreğimiz. Aslında bu kadar genişlik bize yeter ya. Hakikaten bize yeter. Ben şöyle evi yavaş yavaş yapmaya başlayayım. 40 blok büyük ihtimalle yeter. Şu kadarlık bir ev ya. Çok da büyük olmasına gerek yok aslında. Hani illa kocaman bir evim var, ben zenginim falan, işte o havalara girmeye gerek yok. Küçük bir evim olsun. Yeter ki evim olsun. Dırırın. Bu arada bu arkadaşlar zemini. Oo! Yalnız bayağı bir şöyle iki katlı yapmayı planlıyorum bu arada. Niye zıpla? Hay ben içine ya. Seninle mi geçeceğiz kardeş ya? Git buradan. Vaa. Sen şöyle azıcık havada kal. Ben sana bir büyü yaptım, tamam. Bu büyü havada durma büyüsü. Öyle adlandırdım. Zıplasam yetişiyorum. Zıplamayalım. Burası tavanı. Katın zemini. Şöyle bir merdiven yapmayı planlıyorum açıkçası. Bir merdiven olsa yeter. Zaten camına çok bir gerek yok. Tavuk mu o? O tavuk mu ben mi? Tavuk. Bam! Bam! Gördünüz mü arkadaşlar? Zıplayıp bam diye vurunca direkt öldü. Yalnız bayağı bir uğraştıracak galiba beni bu. Fazla olduğunu toplamamız gerekebilir.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi videomuzun sonuna gelelim. Burada bırakalım oyunumuzu. Biz yarın devam ederiz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz iki saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve attığım videolardan anında haberdar olmak için abone olup zil işaretine basıp tümünü seçmeniz yeterli. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.